Arkadaşlar merhaba. Evet, Twitter'dan sizden gelen e, soruları e, yani hisselere bakmaya devam ediyoruz. E, Manas'a bakacağız. Evvel arkadaşlar bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresi de dahil. Ve biz de nakit döndürme süresinden başlayacağız. Nakit döndürme süresi hem geçen yılın aynı dönemine göre hem bir önceki döneme göre kısalmış. Bu da olumlu bir şey arkadaşlar. Net işletme sermayesinde açık varmış ve hala açık devam ediyor arkadaşlar. Bu ne demek? Şirket tam kapasite çalışamaz. Yani çalışamıyor. Paraya ihtiyacı var demek. Ee, sevgili arkadaşlar. Ama bunu ben çeyreklik bakıyorum. Yıllık değil. Bak baştan söylüyorum. Net borca bakalım. Net borç bir önceki çeyrek dört yüz yirmi beş milyonmuş. dört yüz elli dokuz milyona e, nominal anlamda yükselmiş. Reel anlamda yükselmiş mi? Yok. Reel anlamda düşmüş arkadaşlar. Neden? Öz kaynaklarını yükselttiği için e, düşmüş. Ama hala tehlike bölgesinde. Neden tehlike bölgesinde? Bu benim için, benim bakış açımla yüzde elliyi aştığım öz kaynakların bu tehlike bölgesindedir arkadaşlar. Onu belirteyim. Nakit akışlarına bakalım. Nakit akışları bir önceki çeyreğe göre olumluya dönmüş. E, bu da güzel bir şey. Yatırım yapmış mı? Ee, sevgili arkadaşlar? Evet, rutin dışına çıkan bir yatırım gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. altmış sekiz milyonluk bir çıkış olmuş. Bu da rutin dışına çıkmış. Yani öyle söyleyeyim. Yani ortalaması üç nokta doksan yediymiş. Bu rutin dışına çıktığı için altmış sekiz milyonluk bir yatırım gözüküyor. Bunu gidip şeyden inceleyin arkadaşlar siz. Ee, kendiniz e, faaliyet raporlarından e, inceleyin. Stoklar çeyreklikte yedi nokta elli bir oranında artmış. Yabancı para pozisyonu kıymeti harbiyesi yok. bir milyon yetmiş milyon yetmiş bin lira artı da o da öz kaynaklarının sıfır nokta birine denk geliyor. Dolayısıyla dövizdeki aşağı ya da yukarı yönlü hareket şirketi pek etki etmez arkadaşlar. Şimdi bu kadar etkinliklerine baktık. Etkinlikler fena değil. Sıra geldi faaliyetlere. Buradaki sarı zemindeki e, rakamlar arkadaşlar bir yıl önceki ile şimdiki arasındaki, yani bir yıl sonraki arasındaki farkı gösteriyor. Mesela işte yirmi üçe üçte hasılat yirmi üç on dokuzdan on bire gerilemiş. Buradaki düşüş yüzdesini gösteriyor. Ee, evet, gördüğünüz gibi geçen senekinden bir aylı e, düşük bir performans sergiliyor. E, bu bütün şirketlerde böyle. Yalnız Manas'ta değil. E, bunun sebeplerinden birisi enflasyon muhasebesi arkadaşlar. Enflasyon muhasebesinden dolayı artan öz kaynaklar, öz kaynak bölü hasılat oranını aşağı düşürmüş. Yani araba yüz kilometreyle gidiyormuş. Arabanın hızı yetmişe düşünce araba yine gider ama performansında düşüklük olur. Bu onu gösteriyor. Geçen yıla göre E, performansında düşüklük var. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde altmış sekiz nokta dokuz oranında hasılat yaparken şu anda yirmi beş nokta altmış altı e, olmuş. Bir önceki çeyrek on nokta doksan yediymiş. Geçen senekinden bir ayla aşağıda ama bir önceki çeyrekten iyi arkadaşlar. Bakalım FAVÖK ne olmuş? FAVÖK da geçen sene on dört otuz sekizden on bir yetmiş dörde gerilemiş ama bir önceki çeyrek sıfır seksen beşmiş. Bu da geçen senekinden aşağıda, bir önceki çeyrekten de oldukça iyi arkadaşlar. Net kâra bakalım. Net kar geçen sene altmış bir nokta on iki net kar yaparken şu anda eksi dört nokta sıfır dört, bir önceki çeyrek eksi beş nokta kırk dörtmüş. Bu da geçen senekinden oldukça kötü. Ee, bir önceki çeyrekten iyi olmuş. Şimdi şöyle dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz çeyreğe bakalım. Şu dokuz çeyrekten ne görüyorsunuz arkadaşlar? Şirket net kar üretmekte zorlanıyor değil mi? Burada bir atak yapmış. Onun dışında hep zarar, zarar, zarar. Şu anda da zarar. Bu zarar nereden kaynaklanıyormuş? Bir bakalım. yetmiş milyonluk FAVÖK üretmiş ama zararda. Bunun e, sebebi neymiş? Bak, faaliyet dışı giderler doksan altı milyon. Yatırım faaliyetlerinden on beş milyon. Finansman giderinden yetmiş dokuz milyon zarar yazmış arkadaşlar. E, on yedi milyon parasal kazanç sağlamış, bir de altı milyon ertelenmiş vergiden dolayı e, kazanç gözüküyor. Yani bunun e, sebepleri bu. Birincisi, şirketin bu faaliyet dışı zararları niye oluşur ben bilmiyorum. Ya faaliyet dışı zarar. Ya kendi faaliyetinin orası ne abi? Niye faaliyet dışı zarar? Kendi faaliyetin dışında e, bir işle uğraşıyorsun ve zarar ediyorsun. E, onu da anlamış değilim. Bazı şirketler ısrarla e, buna yöneliyorlar arkadaşlar. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakalım. Nasıl olmuş? Bir önceki çeyrek üç kırk yedi büyümüş. Şimdi otuz iki yetmiş sekiz. Tabii bir öncekinden haliyle iyi. Geçen seneye kıyaslamıyoruz çünkü enflasyon muhasebesi yapıldı. Ama bir çeyrekte yüzde otuz altı nokta seksen iki oranında bir değerlendirme yapmak da her babayiğidin harcı değil. Sevgili arkadaşlar. Onu nasıl yapmış, nasıl etmiş onu ayrıntılı bakmanız sizin lehinize olur. Bu biraz abartılı gibi geldi. Ama bakın iki bin yirmi iki on ikide yüzde iki yüz beş, sonra üç yüz otuz yedi burada eksilmiş ama burada tekrar yüzde otuz altı gibi bir çeyrekte yeniden değerlendirme yapmış gibi çok e, yüksek bir rakam arkadaşlar. Yapamaz mı? Yapabilir ama yüksek, bana göre geldi yani, bilmiyorum.
Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. Geçen yıl bu zamanlar yüzde yüz yetmiş üçmüş. Şu anda yüzde yüz seksen sekize yükselmiş. Bir önceki çeyrek yüz kırk ikiymiş. Ee, bu da arkadaşlar her iki çeyrekten iyi olmuş. Tarihsel çarpanlara, cari çarpanlara bakalım. beş yılın en düşük F K'sı yokmuş. Yine yok. Yine eksi, yine eksi. beş yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri birmiş. Şu anda iki otuz altı, en düşüğünün iki nokta otuz altı katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi yirmi dokuz nokta doksan sekiz ki oldukça yüksek bir rakam. Benim F K'm bu. ikiyi geçince de sıkıntı olur. Ben ikiden fazlasını yüksek görüyorum. Zirve fiyatımız, fiyat hareketine bakacağız. on bir yetmiş beş. Şu anda on bir kırk bir hisse zirvesinden iki nokta seksen dokuz aşağıda. Yani zirvesinde hisse. Bak hisse zirvesindeymiş. Size öyle söyleyeyim. Bir yıl önce fiyatı beş elli ikiymiş. Oradan alan yüzde yüz altı nokta yedi oranında para kazanmış. Ciddi para kazanmış. Allah var. Buradan alan da kazanmış. Buradan alan da kazanmış. Buradan alan da kazanmış. Buradan alan da kazanmış. Yani bir yıl içerisinde nereden alırsan al para kazanmışsın. Zirvesi hariç. Sevgili arkadaşlar, yatırımcısına para kazandırmış. Şirkete bir değer biçelim soyut olarak getiriler üzerinden. Şirketin varlıklarını tek tek kalem kalem yazıp hesaplamayacağız. Bunu zaten kendisi yapmış. Diyor ki benim her bir lotumun öz varlık değeri dört seksen dört. Yani defter değeri dört seksen dört diyor. Bunu yapmış zaten. Ama biz getiriler üzerinden şirkete bir bu geçmiş bilançoyla bir değer biçeceğiz. Sonra da geleceğe simüle edeceğiz. Defter değerimiz dört seksen dört, onu yüzde yüz seksen sekiz nokta sekiz oranında çoğaltırsak bir yıl sonra her şey böyle giderse ve böyle gitseydi, böyle, böyle olacak olsaydı dokuz lira on üç kuruş öz kaynaktan dolayı kazancınız olacaktı. Ama bunun için ne veriyorsunuz? on bir kırk bir, bunu faize yatırsaydınız altı nokta on altı. Dolayısıyla şu geçmiş performansıyla şirket enflasyonu ve faizi inmiş. Hatta fiyatı on altı doksan bir olsaydı, bakın fiyatımızı değiştirelim. Biz yine aynı şeyleri konuşacaktık arkadaşlar. Değil mi? Pata durumu olacaktı. Şirketin getirisiyle, yıllık faiz getirisi ve biz değerini on altı doksan bir olarak tespit edecektik. Ama biz borsacılar geçmişi değil geleceğe satın alırız. Değil mi? Bu her şeyi geçmişte kaldı. Geleceğe satın alırız. Gelecekle ilgili simülasyon yapacağız. Nasıl yapacağız? Bunu kafamızdan mı sallayacağız? Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok. Elimizde veriler var.
Hangi veriler var? Hasılat verisi var, net kar verisi var, FAVÖK verisi var, öz kaynak büyüme verisi var. Bütün bunları hesaplayıp geleceğe yönelik bir simülasyon yapacağız. Bir önceki çeyrek ne yapmışız? Bakalım ne kadar hata yapmışız. Bir önceki çeyrek arkadaşlar tahmin ettiğimiz defter değeri dört otuz dokuzmuş. Gelen dört seksen dört olmuş. Bizim beklentiğimizden on nokta bir daha yukarıda bir performans göstermiş. Biz de bu kadar e, yanılmışız. yüzde onu geç, geçtiği için ben buna çuvallamışız diyeceğim. yüzde on olsaydı tamam diyecektim ama yüzde on nokta bir bile olsa çuvallama çuvallamadır arkadaşlar. Tabii bunun en büyük etkisi de şey olmuş. Şirketin absürt bir şekilde değerlendirme yapması olmuş. Onu da söyleyeyim. Şimdi yine bir simülasyon yapacağız. Yine bir tahminde bulunacağız. İnşallah bu sefer de böyle yapılır ama nereye kadar bu değerlendirme değerlendirme? Daha önce bir şirket vardı. Borsada ismini anmayacak. O da böyle değerlendirme yapıyordu birkaç sefer sonra sonra S P K tarafından hop stop dediler. Yani ne yapıyorsun sen? Dediler ve bıraktı değerlendirmeyi. Ee, sevgili arkadaşlar. Şimdi defter değerimiz dört seksen dört. Ben bir sonraki çeyrek beş yetmiş iki bekliyorum. Çeyreksel öz kaynaklarının büyümemiz kırk yedi yirmi. Ben on sekiz yirmi üçe gerileyeceğini öngörmekteyim. Fiyat on bir kırk bir, benim bulduğum değer altı lira yetmiş sekiz kuruş. Dolayısıyla şu anki performansıyla şirket değerinin çok çok üstünde. Bu bilanço iyi kötü falan alakası yok. Fiyat çok fiyat. Bilanço iyi gelse de kötü gelse de değerin üstünde fiyatlanıyor. E bir önceki çeyrek şey dedin sen on altı doksan bir dedin. Nasıl oldu altı yetmiş sekize? E ama işte bir önceki çeyrek şu büyüme kırk yedi yirmi idi. Şimdi on sekize gerileyecek diyoruz. Biz değeri neyle ölçüyorduk? Şirketin getirisiyle değil mi? Şimdi bu on sekiz olursa bu dört seksen sekizi on sekiz yirmi üç oranında çoğaltırsanız kırk beş gün sonra size getirisi kırk üç kuruş olacakmış. Bunun için on bir yetmiş bir veriyorsunuz. Bunu da e, çeyreksel faiz olan on üç elliden yatırırsanız yetmiş altı kuruş kazancınız olacak. Dolayısıyla performansı ne oluyor? Faizin gerisinde kalıyor. İşte onun için o nedenle değeri düşüyor. Burada ise performansı faizin üstündeydi. İşte size siz alternatif getiriyi ne kadar çok yenerseniz size o kadar rütbe veriyorlar. Yoksa da rütbenizi söküyorlar arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Ne kadar büyüme o kadar fiyat, ne kadar az büyüme o kadar az fiyat arkadaşlar.
Ya sen bu videoyu çektiğinde <clears throat> mesela burada fiyat on elli altı idi. Yine aynı şeyi söyleyecektin değil mi? Evet. Ve sen de altını gelip sen bilemedin bilemedin diyecektin değil mi? yüzde sekiz yukarı gitti diyecektin. Evet. Ya arkadaşlar bak beni iyi dinlemiyorsunuz. Ben fiyatın ne olacağıyla ilgilenmiyorum. Fiyatın ne olacağını bilsem en düşük noktadan alır, en düşük noktadan satarım. Zaten bu bilen videolar falan da çekmem. Bir de traderlik yaparım ya. Ben her şeyi biliyorum nasıl olsa. Düşer çıkar yani değil mi? on bir elli altıdan alır, on bir kırk birden satardım. Belki beş liradan alır satardım. Belki sekiz liradan alıp yüzde otuz beş kazanırdım. Ben böyle bir iddiam yok ki. Fiyat şuraya gelecek, buraya çıkacak diye bir iddiam yok. Bakın şirketin halka açıklık oranı yetmiş dört nokta yirmi. Ve tamamını almak için bir milyar dört yüz bir milyon para lazım ki bu çok büyük bir para değil. Dolayısıyla burada e, bazı arkadaşlar girip şirketi bilanço bilanço hak getire istedikleri gibi götür getir yaptırıyorlarmış. Yaptırabilme potansiyeli çok yüksek. E, ve şirketin halka açıklık oranı oldukça yüksek. Yani öbürsü gün takıver yapacağız dediler. Sonra da takıver yapıyorlar. Onu da söyleyeyim. Sakın bu yemlere de gelmeyin. Bir şirketin patronunun değişmesi size hiçbir faydası olmaz arkadaşlar. Bunu da e, kafanızın bir yerine yazın. <clears throat> Evet. Fiyat tekrar yok, daha da yukarı gidebilir mi? Gidebilir. Mümkündür bu. Ama biz fiyat alıp satmıyoruz. Fiyatı traderler alıp satıyor. Onlar çizgileri çiziyorlar. Burası destek, burası direnç diyorlar. Alıp satıyorlar. Para kazandıklarını söylüyorlar ama külliyen inanmıyorum. Neden inanmıyorum? Çünkü bunlar parayı kimden kazanıyor? Değer yatırımcısından mı? Yok. Birbirlerinden alıp satıyorlar. Dolayısıyla yarısı yalan söylüyor. Öyle söyleyeyim. Birileri para kazanıyorsa birileri de kaybediyordur. Dolayısıyla mutlaka yalan söyleyen birileri vardır. Biz ne yapıyoruz? Biz fiyat alıp satmıyoruz. Değer alıp satıyoruz. Değer. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım aracıyla olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama değer diyoruz. Bilanço iyi kötü fark etmiyor. Değerin üstünde mi? Evet, değerin üstünde. Dolayısıyla değerin üstünde olan her şeye biz olmamış deriz. Fiyat da bizi ilgilendirmiyor. İşinde yer alan daha da yukarı giderse para kazanan da anasının ak sütü gibi helal olsun. Ama değer yatırım açısından şirket cazip değil. Onun için de olmamış, olmamış, olmamış diyoruz. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olursanız ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Ee, bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.